Hünkârım, bu mübarek Ramazan ayında ümmeti Muhammed'in yiyeceği ekmeği fırıncılar esnafı kethüdası size takdim etmek üzere getirdi. Eğer münasip bulursanız bu numuneye göre ekmek pişirilecek.
Ebu Suud Efendi fermanımdır. Cümle esnafa duyurulsun. Bu mübarek Ramazan ayında bilhassa ihtimam göstersinler. Payitaht halkı tedarikinde sıkıntı çekmesin. Kanunlara göre alıp satsınlar. Benim koyduğum narhtan bir dirhem dahi fazlasına satılmayacak. Bilhassa et ve ekmek her şeyden mühim. Başta sen olmak üzere ihtisap ağası ve diğer vazifeli kullarım esnafı teftişten hali bırakmayasınız.
Siz merak buyurmayın hünkârım. Bizatihi ben de alakadar olacağım meseleyle. Vaka Kadı Efendi gerekli tembihatı yaptı.
Doğrudur Paşa Hazretleri.
Bakalım fırıncı kullarım ekmeği nasıl pişirmişler. Âlâ. Bütün fırıncılar ekmeği nizami ağırlıkta ve renkte pişirmelidirler. Buğdayın içerisine zinhar, darı ve arpa karıştırılmayacak. Bir de un sıkıntısı çekilmemesi için en az bir aylık unlarını temin etsinler.
Emrü ferman yüce hünkârımızındır.
Ebu Suud Efendi, bu börekçiler ve kebapçılar başta olmak üzere yemek satan dükkanları ihmal etmeyin. Yemeğin iyi pişip pişmediği kontrol edilsin. Bir de bu tabak ve tencereleri yıkadıkları suyu bir defa kullanıp ikinci defa tekrar tabak yıkamasınlar. Kazanları ve kepçeleri kalaysız olmasın, vakitlice kalaylatsınlar.
Hünkârım, siz bu kadar teferruata dikkat ettikten sonra bize yapacak bir şey kalmıyor.
Bu yük evvela benim omuzlarımda Hoca Çelebi. Eğer reaya sahtekarların elinde mağdur olursa ben bunun hesabını Cenab-ı Hakk'a veremem. Bütün kullarım Ramazan-ı Şerif'in huzur içerisinde geçmesi için ellerinden gelen her şeyi yapsınlar.
Hünkârım, emirlerinizi vazifeli herkese ilan ettirip yarından itibaren teftişleri sıklaştıracağım.
Âlâ.
Paşa Hazretleri, müsaade ederseniz işlerimin başına döneyim.
Evet. Kadı Efendi, yarın ben de katılacağım teftişe.
Nasıl arzu ederseniz Paşa Hazretleri.
Evladın Ahmet Çelebi nasıl? Afiyettedir inşallah.
Sağlığınıza duacılar Paşa Hazretleri.
Dikkatli olsun. Bilhassa bu mübarek ayda dikkatli olsun.
Bu herkes için geçerli Paşa Hazretleri. Hepimizin dikkatli olması lazım.